Ya selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda neydi? Ee, evde değilim arkadaşlar. Neydi? Bir video, e, bir video çekmek için bir odaya girdim. Ee, işte yani birazcık ses gelebilir. Arkadaşlar yeni seriye başlıyor. Bu seri yani aşırı derecede yoğun gelecek arkadaşlar. Street Car Racing şey on üç arkadaşlar bakın. Arabayı fullledim. Bakın Max fren level beş. Her şey arkadaşlar, her şey. Arkadaşlar full. Bu videoya ama ha, kayıtta tamam. Arkadaşlar bu videoya e, iki like gelirse, şaka şaka. on like gelirse neydi e, yeni ya bu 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 şeyde sizlerle beraber azmedip bir şey yapacağız. Ve arkadaşlar sizlerle beraber şu an biliyorum biraz abarttım ama şu arabayı alacağız arkadaşlar. Bakın yüz elmas. Lambo. Bakın arkadaşlar oyunun son arabası şu. S'ye girelim. Bakın bu. Lambo. Arkadaşlar arabam şu anda full. iki yüz on ne basıyordu var araba? iki yüz müydü neydi? iki yüz on mu iki yüz yirmi. Arkadaşlar arabayı fullleyin, fullleyin önemli. Fulllemek. Arkadaşlar bakın. Ya siz siz olun, bu oyunda her zaman araba aracınızı fullleyin. Orada zaten arkadaşlar üç elmasa mı fullleme çıkıyor. Benim beş elmasım vardı. Ve şu salağı bir yenim arkadaşlar. Salak için kusura bakmayın da. Altındaki, altımızdaki araba birazcık dandik ama yine full. Onunki kesin arkadaşlar, size garanti veriyorum. Full, fulllememiştir ha. Jackson adını koymuş bir şey sanıyor kendini. Bakın bakın. Bakın yaylanın. Ay yaylanın diyorum. Adam yaylansın arkada, arkasına bakıyorsa. Baksanıza arabaya. İkinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok güzel. Ya grafik de güzel değil ama zaten üç yorumu ne var, hepsinde de çok güzel. Ee, dört buçuk yıldız mı ne almış, beş yıldız mı? Arkadaşlar böyle güzel bir normal arabamız var. Charlo. Arkadaşlar bakın bunu üçüncü gün veriyor oyun. Yarın üç bin elmas veriyor arkadaşlar. Öbürsü gün ise Camaro. Camaro'da coşacağız. Da bir dakika. Arkadaşlar gün yedide yirmi elmas. Gün altıda on bin elmas. Diğerinde altı bin bonus. Aa. Arkadaşlar bakın oyun size buradan bonus falan veriyor. Şu anda arkadaşlar bin iki yüz şey. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, Bakın böyle renklerim var, zengin olduğum için bütün renklerin neredeyse hepsini açtım arkadaşlar bu oyunda. Da ben bu arkadaşlar ben bu oyunda bu rengi çok hastayım ya. Ya bak turuncuyla arkadaşlar şu şu tonlar. Bakın jantlarda iki tane jantım var, çok yok. Bir en sondaki. Bir de şöyle ilk baştaki dandik bir tane. Ama bakın arkadaşlar ben burada çok değişik bir jant gördüm arkadaşlar. Janta bakın. Yanlara doğru arkadaşlar böyle kaplıyor. Da benim jantım daha iyi. Şu an istediğim şey jant alabilirim de yok arkadaşlar. Ben bunun için para biriktiriyorum. Sonra zaten Camaro'yu açıp. Evet arkadaşlar Camaro'ya böyle normal. Benim araba kaç basıyor bu arada? iki yüz yirmi. Arkadaşlar normal bir arabaya göre bayağı iyi. Ben bu arabayı fullemeden önce yüz doksan mı ne basıyordu aynen. Turbo turbo arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun sesi birazcık dandik. Şu arkadaşlar arabayı bir patlatırsam var ya arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna, oyunda arabaları çarpınca patlatıyorsunuz. Ya bana bir acı kardeşim ya. Bak oyunda acemiyim daha. Adını Gifirin koymuş. Gifin. Gifin mi Gifin mi? Gifin. Aynen. Lan oha arkadaşlar bütün turboları sömürüyor bu. Ya abim bu herhalde birazcık şey, bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Turbo turbo. Sen Gifinse ben daha da Gifin'im. Ya arkadaşlar ya. İki maçtır kaybediyorum arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.